İşte mevcut makam sahiplerinin o yani bizim yanımızda e, yer almıyorlar şeklinde belki yansıyan bir şey vardı. Zannediyorum o konuda da başkanım bir şeyler söylemek ister. Yani bu en azından bir yanlış anlama varsa da huzurunuzda bu konuda da bir e, onu da düzeltelim.
Şimdi öncelikle Belediye Başkanımız Sayın Turgay Bey'e çok teşekkür ederim buraya gelip bizlerle beraber vakit geçirdiği için. Takım için önemli çünkü e, biz sezon başından beri her e, konuşmamızda, her çalışmamızda bu işlerin hep beraber götürülebileceğini, yani sadece herkes makam mevki sahibi dediğimiz zaman bunu böyle bir şeyin sahibi olarak lanse ediyordu. O açıklamasına şey olarak. Ben ilk açıklamamda da Kartal maçında da bu işe doktorundan manavına, işte öğretmeninden savcısına kadar herkesin sahiplendiği bir Turgutlu Spor hayaliyle yola çıkmıştık. Çünkü öyle olacağını umuyorduk. Bundan önceki zamanlarda oluşan tabloda işte bazı insanlar maça küskündü, gelmiyordu. İşte birine kızıyordu, ona kızıyordu, buna kızıyordu. Biz bu algıyı ortadan kaldıralım, bu işi siyasetten uzak tutalım. Bu işi hep beraber, yani tüm Turgutlu halkıyla, Turgutlu'nun özbenliğinden çıkan insanlarla yapalım diye uğraşmıştık. Yönetim kurulumuzu o çerçevede kurduk zaten. Ee, hocamız Turgutlu'da uzun yıllar top oynamış. İşte bize faydalı olmuş kişiliğiyle, karakteriyle. Bugüne kadar birçok futbolcunun da saygı duyduğu bir insandı. Onunla yolumuza çıktık. Ben hep istikrardan yanaydım. Bunu en başında söylemiştim. Ama e, yani çok uzun süren bir sıkıntı yaşadık takım olarak, işte teknik, teknik heyet olarak, yapı olarak. Yani bunun düzelmesi adına hocamız da kendisi sağ olsun bizlerle bu konuda zaten daha önceden de görüşmüştük. Daha önceden de bırakma talepleri olmuştu ama biz hani istikrardan yana olduğumuz için bunu bu şekilde devam ettirelim demiştik. Yani yine sesleniyorum buraya e, Sayın Belediye Başkanımız geldi. Bundan sonra başka insanlar da gelsinler. Bu işe sahip çıkılsın. Yani sadece makam mevki dendiği zaman bir tek belediye başkanlığı makamı anlaşılmasın. Tekrar yani bu yine polemiklere yol açmak istemiyorum ama hani mesela bu yerel makam sahiplerinden bir tanesi Sayın Kaymakamımız o herhangi bir maçımıza bile daha şu ana kadar gelmedi. Yani bu işlerin ben birilerine davet ederek buralara düzeleceğinden değil ama sahiplenmesi gerektiği açısından bunu söylemiştim. Ee, inşallah başkanımız da geldi. Bugün birazcık da bilgi alacak bizlerden. O da bize kendi tecrübelerinden yararlanarak biz de bir fikir alışverişinde bulunacak. Zor bir süreç. Önümüzde son maçımızı oynayacağız ilk yarıyla alakalı. Ama başkanımız da ifade etti. Lig çok değişik bir lig. Dengelerin çok ortada olduğu bir lig. Yani bugün biz Konya Selçuklu maçını kazansaydık herkes bu düşme potasından bahsediyor ama playoff'la bile aramızda yedi puan fark kalacaktı.